Adıyaman'ın Samsat İlçesi Belediye Başkanı Halil Fırat yapılan etkinlik salonuna ilişkin bilgi verdi. Başkan Fırat, etkinlik salonunun özelliğinin düğünler için kullanılacağını, Türkiye'de ilk olduğunu aktardı.
Türkiye'de bölgede ilk defa vatandaşına, bir belediye vatandaşına hem düğün, sünnet, mevlüt, konferans organizasyonlarını sunabileceği, bedava sunabileceği, gelinliklerini bedava vereceği bir ortam yaratmanın hayaliyle başladık bu işe. İşte son aşaması düğün salonumuz yakında faaliyete girecek, bitecek. Halkımıza hayırlı, uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Fırat, salonun bin iki yüz kişilik kapasitesi olduğunu, ayrıca yaz bahçesinin de bulunduğunu vurguladı.
Binanın bin iki yüz kişilik e, tamamıyla V F R sistemi, havalandırma sistemi mevcut. Son derece modern, yani İstanbul, Ankara'da nasıl bir e, konferans salonunda olması gereken tüm teknik özellikler var. Hem de buranın bir özelliği de göl manzaralı. Yazları dışarıda yazlık e, düğünler de yapabileceğiz. Kışın da bu ortamı kullanabileceğiz. E, teknik olarak özel trafo merkezi kuruyoruz burası için. Bağımsız ki altyapıyı güçlendirdiğimiz zaman da gerisi kendiliğinden gelecek. İşte bizim şu anda iç teşrifat üzerinden iç mimar arkadaşlarımız çalışıyor. Bunun ihale aşaması olacak. Devamında açılışını yapacağız. Hep beraber yine kutlayacağız burada.